Ya diğeri de taşak değil ki bunların ben söylüyorum ya ilk onu seçip gerisini rastgele atıyorlar. Başka şey olamaz. 2015. 2016. Iki, aynı kadın mı lan bu hep? Bak git gide değişiyor bak. Direkt Asya. İki yıl ne oldu? <laughs> i̇ki yıl atlamışlar. Hiç i̇ki yıl kadın çıkma. <laughs> Aşkım benim ya. Ya seni yerim ben ya. Yüze koymuşlar saygıdan. Saygıdan. Çünkü kadın artık 97 yaşına geldiği için. <laughs> Manyak bir şey bu ya. <laughs> bak bunlar hep saygıdan ne? He. Bunlar evet. Bu ne abi? Bu kim öyle. abi? Bu Sıla'nın Sıla şey karışımı gibi. İrem Derici. İrem Derici Sıla karışımı Hindu versiyonu. What do? It like it. You do it. Bak bu güzel kadın mesela. Belli olmuyor buradan. Bak mesela gördün mü ne kadar Evet. Farklı diğerlerinden. Bu, bu saç da herkese yakışmaz. E, herkese yakışmaz. Çük gibi duruyor bazı kızlar da bu tas kasket gibi. <laughs> Pe Peruk. Tamam demek ki bu tarz ülkelerdeki limit bu abi. <gülüyor> Bak. <gülüyor> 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 bu ben de Bu üstü yok. Nuh'un hani, gemisi gibi. o, <laughs> o yüzden hani çok güzel sanıyorlar. <laughs> donate arkadaşlar donate okumayayım şimdi. Dur bir donate dur. donate. Okuyacağım dur. Kızlara bakıyoruz ya. Bak bu kadın da yaşlanmasa Değil, en doğal güzel. Güzel kadındır. Varsa. Yani mesela normal Shakira'nın farklı versiyonu. 10 üzerinden puan verelim. Abi anlaşılmıyor ki makyajdan bunların ne olduğu. 3. <laughs> Hoş kadın aslında bak. Ay! Az! Anladın mı bak. Lim ya bak? Limit olayını. Abi. Değil yani bak şu kızı Maltepe'ye koy. Kezman olur ya. <laughs> Hayır bu arada ya. cidden yani Monika Bellucci'den sonra... Siktir lan. <laughs> daha dur, daha dur hiçbir şey gelmedi daha. Yani severiz. Severiz. Yok. Catherine Bernardo. Bak geliyor bütün... Rise... Bütün Çin, Selçuklu halk... Yürü sen bu be! be. be. 83'e de koymaz. Ya şu güzel kadınlar tabii hepsi. yani şey Sen çık aradan bu, bu erkeklere bu. koysun. <gülüyor> <gülüyor> Karışmış <gülüyor> buraya. Bak bu kadını buraya hangi el koyduysa Allah da belasını versin. Bak senin belki kalemin değil ama... Kız güzel kız lan, ne? Baya güzel abi. Sen Elite izledin mi? İzlemedim. Ben de izlemedim de. <laughs> Bir sahnesi varmış onu izledim. Çekici. Çekici yani. Ya bak bu şu pozdan çıkar bunu. <laughs> tabii tabii Allah Türk'e sıçış pozu bu ya. <laughs> Aynen şu pozdan çıkar. Vur tazi yüzüne. Topla saçını arkadan bunu listeye bile koymaz. Ya bu arada tipiyle dalga geçtiğim için söylemiyorum. Yani abi madem tap yüzü konuşuyoruz delikanlı gibi konuşalım. Yoksa kız zaten güzel yani. Kadınlar çiçektir. Çok bu kadını. Kadın da değil kız bu arada da. <laughs> Bak abi. Yani bence Demet Özdemir abartıldığı kadar güzel bir kadın falan değil yani. Çok evet. abartılıyor. Çünkü. Orta, bence de ortalama bir güzelliği var. Yani, yani şimdi Malta bize düşmez yani. şimdi. Görür duyar ayıp olmasın. Güzel kız tabii de. Kendi, kendi bir, evet. Bence yani. çirkinim kimine göre. Kimine göre dediğim 3 kişi. Tamamıyla cinsellik tatmini. Bu ne abi? <laughs> Zümrüt bozu lan bu. Zümrüt editi lan bu bildiğin. Çok güzel bence. Şey diyorum ya. Zevk meselesi arkadaşlar. Zevk meselesi. Diyorum ya yorumlarda okuyorum ben de mesela işte Tukan götüme benziyor. Bunu niye beğeniyorsunuz diyor mesela bir herif. Altına biri diyor ki ulan dünyanın en yakışıklı adamı diyor. Bu kadar basit. Kimine göre böyle, kimine böyle. Göre göre. Şimdi bu kadına aşık olacak çok güzel abi kadın diyecek adam da var. Bana da demezsin götüme benziyor diye. <laughs> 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 <Yaramak. gülüyor> ya bu benim komşu mesela var. Şey neydi <laughs> adı? Sibel'di galiba. Aynı. Benim komşum NTV'de futbol yorumcusuymuş. Yan Dairem adam. Kim <laughs> Dairem? <laughs> <laughs> ya abi bak mesela bu yemin ediyorum. Ama bak, bak ülkelere bak. Egypt'in e Barbie'siymiş oğlum kız. Bu Hannah Montana. <laughs> <laughs> Barbie seçilmiş kız yani daha ne bekliyorsun? Bak şey yapalım mı? Çok seri çıktığı an hemen aklına gelen bir, üzer, bir de ona kadar ilk sayıyı söyle. Güzellik Şeyi puanlaması mı? Yani puan tamam. genel puanlama. O zaman 1 ile 10 arasında gördüğümü ben zank diye söylüyorum. Zank Sen diye de söyle. söyle. Heh tam tamam mı? 7. 7. Bak bu kadının da her tarafı gözüktü bitti olay abi. Tamam. Bundan sonra 67 itibaren yapıyorum. Tamam. 5 3 <laughs> O da Asyalıları severim ya. Yani. Belki sever. 7 7 karakteristik bir evet. imajı var. 3 4 Bak <laughs> bunlar 8 <laughs> tane gördüm ya. Hepsi aynı lan. Abi hepsi aynı ya. <laughs> ya Yay, yeah, 8 de veririm abi. Kızın Twilight'te o kadar yeşmişliği şey var. Ya yani. Ya, Hiçbir <laughs> şey yok ya. Hayır bir şey söyleyeceğim. Bu kızda gene böyle bir ruhsuz bir hava var ya hoşuma gidiyor. Bazı kızlar şey babam arıyor hayırdır. Alo. Efendim baba. Ya ben ne sipariş vereceğim ben yeni uyandım yayına girdim baba. Nereden verilmiş? Bana bir mi? Efendim? Evet evet benim. Benim telefonumdan sipariş geldi. Orada bir yanlışlık var çünkü benim kendi bana bimde bile o adres kayıtlı bile değil. Tamam şey ya dur. Yani ben vermedim. Dediğim gibi ben Aynen iptal et ben vermedim abi. Versem kendi adresime veririm. Orayı niye vereyim? Tamam, tamam sağlasın. Nasıl oluyor lan böyle bir şey? Eklendik mi? Benim adıma sipariş vermiş biri. Ve de babamların adresine. Vallahi bir gün birini çok pis... Çok pis sikeceğim de. Dur bakayım. Gecenin 12'sinde adamın uğraştığı şey var ya. Ben de yüklü bile değil oğlum. Yemek sepeti. Ha mi? yemek, sepetin Geliyor. içindeydim lan o. Efendim baba. Rezervatif mi? Vay Allah Allah. Ben onu şimdi yarın e, IP, my IP sorgulatması veriyordur belki bir sorarım. Tövbe ya Kansız ya. Allah kafayı yedi millet ya. Kafayı yedi kafayı. Benim telefonumdan verilmemiş. Biri benim adıma benim senin o adresini kullanarak sipariş vermiş. Tabi jelle de prezervatif yollamış zaten. Ben verecek olsam onu söylemem yani. Yani işte söylüyorum ya ergenin biri gene eğleniyordur kendi başına işte bulup ağzını burnunu dövüş, kıracaksın onun ağzına da sokacaksın o prezervatifi jelide de gözlerine böyle bir güzel sıvama yapacaksın. Suç bu arada abi yemek sepeti üzerinden öyle evet. bir şey yapması. Direkt konumu verirler neresi. Direkt şey. veriyorlar öyle bir şey de paylaşıyorlar yani. Ne bileyim bu ben de bilmiyorum ki artık kafayı yedi millet garip garip şeyler. Alsaydın bir paket parası ödenmiş miydi? <laughs> Parası ödenmiş alsaydın ki. <laughs> ha bir de ödemeli yollamış yavşağa bak. <gülüyor> ay, ay. <gülüyor> tamam işte o benim Siz... adım lan senin adresini hani garip vallahi bilmiyorum. Tamam okurum. Yayındayım şimdi okurum. Adresimi mi yolladın birine? <laughs> ha, Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben kapıya iniyorum beyler nöbet tutacağım. Aka nöbete koş oğlum. Babam yaptı işte. ben, ben iniyorum abi. <laughs> Bu arada yani şu yaptığı şey kimse dünyanın en gereksiz ben... şeyi ya. Abi kesinlikle suç. Suç suç abi ya. suç alabilirsin ya, yemek sepetinden. Evet, yani. Direkt suç. Tamam bunu yarın bak benim gördün mü kayıtlı adreslerimde babamların evi yok bile. Abi işte bununla... direkt davalı abi ya hiç uğraşma. Gerçekten, babasına gerçekten davalı da var. babasına. Prezenet. Aynen öyle. Evet, iyice... zamanında almadığı için babası işte bu lavuk çıkmış. Mal ya. yani abi bu ne bu ya? Vallahi artık normalleştirmek de istemiyorum bunu da. Yani lan gece 12'sinde babamın evine prezervatifle jel yolluyorsun ya. Hani yani. akıl etmiyor mu bu çocuğu ben bulsam ağzını burnunu korkmuyor mu oğlum bu çocuklar? Ben onu Hiç anlamıyorum. Hiçbir şey olmuyor yani. abi. Bulunma hiçbir şey olmayacağını soruyor işte. Korkmuyor musun oğlum? Aynen. Ben korkarım mesela böyle bir şey cesaret edemem yani birinin evine böyle bir şeyi. Ya düşünsene IQ oğlum. IQ'suzluktan abi bu işte Beyni yok. Çok garip ya. Ya bunları yetiştirirken anaları babaları AFK'ydı herhalde amına koyayım yani bu nasıl bir zihniyet? Ya evet en azından bir terbiyen olur değil mi? Aa, anne baba oradaki 60 yaşında belki de senin deden yaşında insanlar. Orospu bu, ya. yani, bu çocuğu ya yani. Yani bu işte eğitim almadığı için. Ya eğitimini ne sikim. Sevgi, ne hiçbir şey böyle orospu çocuğu yetişiyor işte. Ya, babam telefonda sesini kısarak söylüyor yani. O, siklemez bu ampirizler falan neyse ne de yani. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm Olaya şahit oldum da. Benim Yunan... şey bu Bobuli kayganlaştırıcı yollaması. <laughs> ya bu Burak bu Hangi şey bu bir adamın kayganlaştırıcıya ihtiyacı olmasın arkadaşlar. Oğlum bana yollamıyor babamlara yolluyor herif ya. Tamam ama sana yollamış yani. Ben büyük ihtimalle ya kendi annesi için ya da kendisi ya. için. <laughs> bir dur, çok, olacağı çok, herhangi çok, uçmayalım yok da ben buna dava fazla açarsam biz de göte gelmeyelim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz gerçi ya. İbime yolladım sikerim onu. Neyse devam ediyorum kızlara. <laughs> Allah Allah. Her gün yeni bir şey yaşıyorum şu ortamda ya. 2 3 <laughs> Yani bundan 10 tane gördük. Aa. 8 6 Bak ben böyle kızları beğenirim. 8 karakterinden dolayı 3. Karakterinden mi? Kendall Jenner ar çok pis bir kadın yani. Ben çok, hiç Dünya zengini. Ben hiç ben. takip etmediğim için. Ya Allah Allah ben de magazinci değilim de yani şekerim takip ediyoruz öyle. Adres GG olmasın adres mi kalmış amına koyum vardı Babama bu prezervatif gidiyor daha ne adresi ya. Hanani el kader Anlamıyorum burada kadının ne olduğunu ama hoş bir kadına benziyor. Altı veriyorum. Gülüşü güzel. Gürüşü Abi 11 ya. Ben hiç, beğenmiyorum iyi. bu kızı ya. Emma Stone var. Emma yani Stone benim için net altılık kız ya. Ya bu kadın var ya bak benim üstüme koca alsın ya. Gavada <laughs> bak. Ya ben... <laughs> böyle bir şey yok. Emma Stone <laughs> <M> harbi 6 puan ben daha fazla beğenmem abi, bu kızı yani. 15 ya. Ben 15 işte ben... zevkler bak. Görüyor evet, musun? Evet. Ben ölürüm ya. Yani. Bana şu an Instagram'dan çok yazsa kötü... engellerim çok ama. Çok kötü ama burada abi. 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 Ya. <laughs> ya. Ya. Yazıyor engelledim rahatsız etme. <laughs> 5 yani hani bir ruh göremedim. 5. Tam bu ruh işte. 10. <laughs> Anlamadım. lan ismini tanımadım lan. Dilruba. Çok tatlı. 20. Dilruba. Dilruba'ya 6 veriyorum. Ben 3 veriyorum. Bu nasıl 6 veriyorum ya? Dilruba, Dilmurat. <laughs> Amına koyayım böyle bir şey var. <laughs> Buna nasıl altı verirsin emme altı? Oğlum verirsin? ben seviyorum uzak doğulu kızları ya. Abi bu çok uzak ama ya. Oğlum <laughs> nasıl uzak? Bu. Gerçi şu göz makyajı insan var ya çok garip bir şey çıkabilir. Ya bunun göz makyajı için yemin ediyorum. Güzel or, değilmiş or bu arada de. evet. Ben dört veriyorum. Aa, Mina. ben bu kadın benim ben de evet. mazisi var. <laughs> nasıl bir mazi kardeşim? Abi ben? hani var ya Harry Potter izleyip Emma Stone, şey Emma Watson çok fena diyenler. Ben de zamanında izlemiştim bir kaç yapımını. Ben de çok fena maalesef var. Ölürün. Tabi sonradan çok ağır çirkinleşti yani. Bu kız şey yıldızı değil mi ya? Bak ne yıldızı bilmem. Tipik böyle Amerikalı bir tipi var ya. Tabi tabi. Sarışın, mavi gözlü, işte küçük burunlu, küçük ağızlı. Tek atımlık. Te... <laughs> küçük bir şey bir tipi var, milyon bir tipi var. Beni hiç cezbetmiyor mesela bu kızlar. Demek ki yani... senin hayatında şey kısmı çok yoğun geçmiş. <laughs> Hayır, yoğun geçtiği için değil. Mesela ben bu kız çok güzel bir kız. Evet. Ama buna ben 5 veresim geliyor. Evet, çünkü bir eks bir şeyi yok. Bir evet, bak... çok standart. Yani, yani hani bazen çok kusursuz böyle hani bir bir şeyi yok yani hani. Devam edelim. Bak bak bu kıza bayılıyorum mesela. Bu da sarışın, mavi gözlü ama bir asaleti var. Tabii bir seksiliği var. Scarlett yani buna puan verilmez buna da ayıptır. Buna yani. puan bile vermem aynen abi. Aslan gibi kız. Neydi lan en sonki filmi? Robot gibi şey. Allah ben her filminde 5 dakika ziyip kapıyor. Kısa <laughs> süre Tövbe ya arkadaşlar. Bir sürü kız izleyicimiz var. Her gel. Yani. Bak bak. 4. Şimdi hayal et. Saçı siyah yap, gözleri kahverengi yap, tamam mı? Tam böyle Maltepe'de oturan, <laughs> babamdan nefret ediyorum, intihar etmek istiyorum diyen ergen kezban değil mi abi? Bak yemin ediyorum ya, tam ya. <laughs> Arkadaşlar sesini yorumlamıyoruz ama o ses Türkiye'mizde. Allah oha Tip, ya. Tipini yorumluyoruz. Tam ya bak dediklerim, özellikler <laughs> eklensin lokasyona. Babandan nefediyorum intihar et. Babandan nefret... intihar edeceğim. Bak hoş kız. Yani bu kadının tek kusuru bir ara Ronaldo ile takılıyor. Ya hoşarsın nereye sen Ronaldo'yumu 8. Çok 10. On... Bu <laughs> olmamış işi ya. Bu da tam yapamamışlar. Ah. Willy bile çıktı. Az önce çıktı. Bir, bir iki geri gelsen Allah'ın <laughs> için bak. Buna bak, yani aynı abi bak. Aynı değil, aynı değil. Bak bu... ...bilmiyorum o mu emin değilim ama... Las Samurai'de oynayan bir Japon kadın vardı başrolde. Takahiko Samao. <laughs> ne olduğunu bilmiyorum da. Onda mesela kızın burnu burnu böyle hafif eğik... ...ama bir kibar duruşu var, adamı derinden etkiliyor. Ha, onlar da kimono mu ne giyiyorlar ya böyle. Ya bilmiyorum, bir asalet oluyor kimisinde böyle duruşu muruşu. Belki bu odur. Hiçbir fikrim yok. Bunun, Bak, abi Koreli bu. Duruşunda lan, şey tamam vardı. belki de Samuray'da Koreli oynatmışlardır. Ne bileyim oğlum. Bu var ya acayip şeydir. Fantezileri vardır. Tam ben, öyle bir tipi mesela, var. Ben değil. bu kızı beğendim. Ama ben bir de çirkin seviyorum. Ya abi <laughs> Yemin ediyorum, lan, ben, çirkin, yani çirkin sevmiyorum. Çirkin bir kadın anlamında çirkin söylemiyorum. de değil? Gollum istiyorum. <gülüyor> <gülüyor> hayır, hayır ben gerçekten böyle aşırı kusursuz kadınları, çok güzel kadınları o beğenmem. Bir şey. Tabii canım. Ben karaktere bakıyorum. Nereden tanıyor mu? Serpil bizim bu da bizim okuldaydı. O da <bize> <gülüyor> <gülüyor> şu alt komşu. Aa, Aa Fahriye evcene. Yani. Evet, evcen'e laf söylettirmeyiz kardeşim. aynen öyle. Fahriye Evcen'e laf söylettirmeyiz. Ya ablacım. Bu ne? Bak bu full maket abi. Bu full. Bu arada bu kızın makyajsız. Ma... Makyajlı bile şey. Ne lady boy o bu arada. Ne temin. Ne bu kalisi gibi uzanmış. Aa. Taylor Swift. Bak bu da sağlam kadındır. Ya bu kadın. Ey. Geldik 40 yılın tartışmasına. Adrenalin mi? Güzeldir abi de. Bir de Adrenalin'e çok sempatik bir kız. Çok kadın artık. Ka Kadın yani ne fark eder oğlum işte ya. Yani. Abi Ama kadının, eli pamuk, pamuk. kadının eli pamuk gibiydi. Pamuk pamuk. Kadın eli pamuk. Sen nereden biliyorsun lan elini? Ben şey Bodrum'da havaalanında karşılaştık. Ne yaptı eline mi yüzüne mi sürttün? Ne yaptın? Hello hello dedim işte elini sıktım. <gülüyor> <gülüyor> elini ne? sıktım diyor. Mert Bodrum'da elini sıkmış da. Hello hello deyip. Bak o dönem ben sıksam yıkamam mesela elimi. Bu kızın Ama ben... harbi ne kullanıyorsa eline pamuk gibiydi. Pamuk gibi olur tabi lan maşallah. Derler ya bu kız pembe sıçardı. Vallahi <laughs> sana Patır patır sıçar <sıcağı gülüyor> ya. Fat <Böyle böyle. gülüyor> <laughs> dedim mi çıkartır hiç. Işte. Adil Elif'e falan dinlemez. Eee... Dert. <laughs> ya. Bir abi bu ne ya? Yandan presle bastırmış. Ha bereci çıktı. Yani kaşları karakteristik 6. 6-7. Şimdi şey toksikler var değil mi? Ulan gelse gerçek hayatta Hı -hı. ağzınız burnunuz yamulur. Aman okuduklarım oturmuş musunuz? Oradan 5 veriyorsunuz. Ulan mersi var ya, ya varsa, Bir yanda ya. eli aşağıda ama böyle. <laughs> Bak bu iyiymiş. Bu altı olur. Nasıl iyi ya? ya işte, gülüşü güzel. Oğlum gülüş erkek oğlum bu. Abi sen de şimdi yani burayı kapattın mı sen de şey oluyorsun. Lawrence oluyorsun. <laughs> tamam oğlum şimdi şey Bak yine Maltepe benzetmemi yapacağım ama evet. ben çok beğeni, beğeniyorum Ariana Grande çünkü sesinden dolayı bende bir etiştim. Evet öyle ama bak şu kızın tipi Instagram'ın keşfet abi. Ben sana söyleyeyim. Tabii canım. Yani in, in, Instagram keşfette karşıma çıkan tüm estetikli kızların tipi böyle. Evet. Aynı model yani dudak aynı, makyaj aynı, kaş aynı, aynı. Evet. Ben buna hastayım. baba. Evet bu güzel kadın. Yani bunun bir tane de Çağatay'la bir reklam filmi vardı. Evet evet. 18 kere izledim yani. Maşallah. Maşallah var. Allah nazarlardan. Bu <laughs> sen, sen beni uzak dolu sevmiyorsun. Ben sevmiyorum abi. Musa. Bir güzel Olur. Olur. Olur ama kendini doğal bırakmayı tercih etmiş. Ama bak bunun burnu sanki bir şey gibi. Yok bu yandan burnu kemellidir de. Ee, bak bu kız şu an istese o burnunu da yaptırır. Şu kaşlarını gözünü yukarı doğru da çektirir, İşte o Instagram keşfete düşer. Güzel de bir kız olur ama standartlaşır. Evet. En azından doğal. Trabzonlu hani bu abi. Trabzonlu bu abi diyor. <laughs> ne Trabzonlu bu arada? Bana deyermez. 9 8 10 falan diyor. Gidiyor <laughs> <laughs> uzaklaştı. <laughs> <laughs> Tuğba Büyüküstün. Tuba büyük de şeydir yani ağır başlı duruşu falan şey bir kız ama donuk biraz. Evet yani 29 olmaz. 50 derdi dolaşabilir. 3 1 eksi 3 3 1 Var ya geisha cosplay yapsa var ya, ağzına sıçarsın. Gece sana harakiri çektir. <laughs> Suzi. Vay. Bak. Farklı. Ya bu var ya. Farklı anladın mı? Burnu, dudağı gözlerinin konumu falan hiç anlam veremem o tiplere de babet köpeği olursa. <gülüyor> <gülüyor> Net. Crystal Jung. Jung. <laughs> yani tatlı tatlı bak çok bak. Evet. <laughs> Geldik. Cennet Mahallesi geldi <laughs> bir şey söyleyeceğim. Rihanna'yın son 110 kilo olmuştu. Zayıfladı mı lan o? Abi bilmiyorum da bak şuraya bir cennet mahallesi Rihanna yazsana. <laughs> Biri Allah'ın için. Bak bana geçen attılar koptum ya. Cennet mahallesi mi? Rihanna yaz. <laughs> ya şuna bir baksana abi. Şu sırıtır mı Allah'ın için ya? <laughs> Apaçı rumba hadi bakayım. Hadi eyvallah. Dinin Ya var ya bak. Bu da dünyada tartışma konusudur yani. Riyan'la güzel mi çingene mi? Riyan da güzel bu arada ya. Geldi yani. Geldi. Bak Angelina Jolie hep söylerim ki çok kişi beğenmez böyle arşiv ama ben bu kadını çok beğenirim. Kadını beğenmeyen varsa... Var var. Yani çok var? Mek mek falan diyen çok insan var. Kadın güzel kadın abi. Ben de artı dokuz on veriyorum. Samet bir çıkarada ne oğlum sen ne? <laughs> bu mesela yani kus ya işte yok baba anlatabiliyor muyum? Miranda Kerr çok şey hani tam güzel kadın güzel işte, kabul yani. güzelliğini tartışmıyorum şu an ama evet. böyle ama ki şey kimi kadın vardır senin direkt gözüne hitap eder böyle evet. bu mesela Miranda Kerr o değil benim için değil yani. çok güzel kadın güzel ama kadın. o değil evet, evet. yani gelse yani. yamulursun ayrı konu da. Yoksa, yani çirkin diyemezsin. Bak mesela bu hoş kızmış. Peki şeye dikkat ettim, iki kadında bir Asyalı çıkıyor. Evet. Ya bu kadın çirkinim diye aynaya kafa atmış. Bu kadın nasıl buraya koyuyorlar ya? Selena Gomez... Niye ergenlerin şeyi lan o? Ya işte zaten belli yaş kitlesi. Al işte Cennet Mahallesi, Ferhat'ın <laughs> şey, pembeye kızı bu da. Bu Asmalı Konak kardeşim. Bu <laughs> <laughs> Asmalı Konak. Bu Özcan Deniz'e bakıyor şu an. Abart Emma ya. Watson. Abart. Küçükken çok tat, büyüdükçe bir kız bir çirkinleşti lan. Bu dişlerini fırçalamıyor. <laughs> Chatte bize triggerlanan çok insan var şu an. Ya bu Bollywood'da. Evet. O, o konseptle bak olaya. Evet. Yani beğeniliyor demek ki dünya çapında. Mesela bu iyi mi? Çok çok şey değil mi abi yani sanki hani bir tazikli suyla harbiden bana benziyor. Ya ben bu arkadaşları çözemiyorum. Yani bu arkadaşların After Before'larını izlediğim günden beri <laughs> hiçbir şey söyleyemiyorum abi. Yani makyajlarını yarım yüz yapıyorlar. Buraya yapıyor, buraya yapmıyor. Ya i̇nanamazsın ya. Böyle, böyle bir değişim yok. O yüzden bir şey diyemiyorum. Ya katana karı bu işte burnu aşağı. Aa. Severiz, severiz, severiz ama o pozisyondan sonra... Hangi pozisyondan Güneşe doğru. Ha gözler yaşlı. Sen, sen yok muydun abi, dublör sen miydin? <laughs> ben değildim kardeşim. Lesti Kejora. Kejora. Bundan sonrası Asya diye gidiyor yani. E niye ilk olsun. onda... Ha. Abi bu kadın nasıl 3 ya? Kaç olması gerekiyordu? Yürü olması ya gerekiyordu. Ya yürü git ya ben de bu kadını beğenmiyorum nasıl ya. Nasıl beğenmiyorsun ya? ya? Vallahi beğenmiyorum nasıl ya. Nasıl beğenmiyorsun ya? ya? Ya Barbara Palvin tamam. Sen Ver bas. Monica Monika Bellucile 100 yaşında takım. Ya abi. arkadaşlar bakın kadın çirkin diye iddia etmiyorum. Kadın çok güzel bir kadın ama. Bak Barbara çok güzelden değil. Barbara çok çekici abi. Ya ben ayrı coşuyorum. Üzerime 3 koca as. Daha çok gavat olacağım. Daha çok godosh olayım. Ben fenayım yani. Yani depo kapatı bundan iyi değil yani <laughs> kimse kusura bakmasın. Bir kimmiş? What? <laughs> Bu bir mi? Evet abi. Yani Ander bir yaptılar. Az bayrakları az. Az. Eğit be. Eğit be Ander Çel be. Helal lan. Fotiko tokatlayıp gelmiş buraya kadar. <laughs> hoş kız ama. Evet hoş. Hoş kız, kız güzel kız yani. Güzel kız. Şimdi ağır komediyi